Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Monster Lab'a e, bunları, araçları, şunları yapabilmeyi, bunlarla yapabilmeyi öğreteceğim. Çok kolay zaten. Yani herkes yapabilir bence bunu. Bu arada artık yan yapabiliyorum. Yolunu buldum. Neyse. Hazır. Ay, meyve görevine giriyorduk. Neyse. Şöyle ineyim. Böyle daha kolay. Meyve görevi nerede? Yanlış taraf. Neyse işte meyve görevi. Hayvan ne ya? Neyse işte. Meyve görevine girmemizin nedeni öyle işte. Sonra anlatacağım. E biliyorsunuz çanta falan veriliyor bunda. Şuradaki. Orada bunu birilerinden görmüş olabilirsiniz. Lütfen kopya demeyin. Ben arkadaşımdan öğrendim. O da hatta bana e, bunu kendi bulduğunu söyledi ama bilmiyorum yani. Tam ne olur. Umarım bu video ünlü olur. Çünkü bence güzel oluyor. Şimdi ev dünyasına gidiyoruz. Işınlanamıyoruz meyve görevindeyken ama çıkmıyor. Çıkarsanız bitti zaten. Atlayalım. Şimdi gördüğünüz en yakın eve gidin. Gir, girin, çıkın, girin, çıkın. Şöyle gördüğünüz gibi çantamız açılıyor. Ama meyve görevinden çıkmıyor sakın. Hala kalsın meyve görevi. Şimdi ne yapacağız size söyleyeyim mi? Ha, ilk iksir içeceğiz. Bunun nedeni böyle seçmemizin nedeni buydu. Size şey yapmak falan neden yoksa kabul etmiyor gördüğünüz gibi. O yüzden iksir bir tane içim. Hatta yeni gelen evimin şuradaki evde de var. Bakın gördüğünüz o evde. Orada da yapabilirsiniz. Hem de bedava. Şimdi ne yapıyoruz? Çıkıyoruz. Direkt çıkalım. Buradan bakın hiçbir şey yapmadan direkt sopanızı alın. Bunu, tamam mı? Bunu yapmalısınız. Şimdi bekleyelim. Şimdi gitmişken oynayalım. Ben Ama böyle oyundan çıkamıyorum. Böyle yapınca para çıkarmış olunca oyundan, oyundan çıkmam gerekiyor. Tek eksi yönü o öleceğiz galiba. O bir tane buldum. Ama bakın böyle bir durumda da bir anda yürümeye başlıyorsunuz. İşin kötü noktası bu. Ama sadece böyle boş gezinmeye geldiyseniz ya çok yanlış bir yerden geçtim. Ha böyle de olur sanırım. Biraz yolu uzattık olsun. Uhu. Ama şimdi geç sorulan yani biraz gereksiz. Çünkü bir şey almaya çalışınca şeyden iniyorsun. Neyse çok uzun olmasın video ama neyse oynayalım bunu. Zaten ölürüz herhalde sonra. Bu arada ben bu videoyu çok çekmek istedim. Çünkü çok eğlenceli bir oyun bu yani. Bunun, ben bug videolarını çok seviyorum. Ama yani bug yapmak çok da şey bir şey değil. Herkes de teker teker ölüyor da biz yani. Kişi ölmüş de neyse. Bu yeni gelen kostümü çok sevdim bu arada ben. Biraz ses kısayım. Um, oy, öleceğiz galiba. Nerede ki canavar? Ben de böyle sanki canavarı arıyorum ya. Aa. Neyse çıkalım bari. Şimdi, şimdi çıkamayacağız. Çünkü başında yaptık ya. On puan kazandım. Ta çıktık. Tamam. O zaman videoyu burada kapatalım. Kapanış dansımızı yapıyoruz. Kapatamadım.